Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta pizzacıda çalışacağız. Haydi başlayalım. Şimdi pizzacıda nerede çalışacağımızla ilgili bir yer seçmemiz lazım. Kasiyercilik, hayır. Aşçılık çok seviyorum ama şu an hepsine bakacağım. Pizza paketleyicisi, hayır. Kurye olabilir. Çünkü orası iyice şey olmuş. Tedarikçi, hayır. Evinde başla, hayır. Evinde başlamayacağım. Aşçı. Pizza şu olabilir, bir dakika. He, bu olabilirim, kurye olabilirim. Kurye olmak istiyorum. Ve hemen şunları alalım. Ve dağıtmaya başlayalım. Tabii ki de arabayla gideceğim. Şimdi şuna binelim. Pardon, geri gidelim. Geri gidelim. Geri gidelim. Geri gidebilir miyim? Allah Allah. Araba sürmeyi pek beceremiyorum galiba. Bu ev mi? Evet. Şimdi hemen inelim. Ve buraya hemen bir pizzayı götürelim. İlk işimizin ilk şeyini yaptım. Ve aman tanrım, yemek. Aa, ödüm koptu be. Sanki beni yiyecekti. Aman tanrım, yemek de biz karşılama olur mu ya? Evet. Burası B3'müş. Hemen B3'ümüzün. Vallahi evi çok güzelmiş. Versene burayı. Alamıyorum. Bakalım bu ne diyecek? Allah. Bu her şey değil. Ne biçim bir karşılamaydı bu? Ben yanlış bir şey... İyi iş çıkardın. Ay, gözlerine ne oldu? Ben galiba yanlış pizza vermişim. Bu her şey değil diye bir cevap verdi. Şimdi hemen A2. Bakalım A2 bu mu? Hayır, A2 bu değil. A2 hemen bunun arkasındaki bir yer. Evet, kapısı açık gibi gözüküyor. Bakalım bu bizim... Bu ne be? Evet. Aman tanrım. Geberiyorum. Evet, acayip değişik bir şekilde cevap veren insanlarla birlikte pizza dağıtıyoruz. Pardon, acayip değişik ses, acayip değişik davranan insanlara pizza dağıtıyoruz. Şimdi bu A1 ise o zaman A3 bir yerlerde bir yerlerde bir yerdedir. Bu B1, B2, B2, B, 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 B3, B4, B5.
Heh. Pizzanız geldi. Yüzüm gözükmüyor. Gözlerine ne oluyor? Gözleri fal deşi gibi açılıyor arkadaşlar. Tamam, şunu da götürelim. Şunu götürdükten sonra şey yapacağım zaten. Nedir onun adı? Bir de şuna bir basayım. Ağlıyorum. Neden ağlıyorum? Ben de bilmiyorum. Tamam, şimdi kapat ve şu A3'ün evine gitmek istiyorum. A3. Araba kendi kendine ilerliyor. Evet, kapıyı çaldım. Pizzanız. Kaptan çıktı. Mükemmel gözüküyor. Sağ ol. Mükemmel gözüküyor. Kaç tane sipariş ettin acaba, sorabilir miyim? Tamam, şimdi farklı bir işte çalışmak istiyorum. Bir de ki bizim pizzacımız burada değil. Bizim pizzamız buralarda. Ve ben işi... Ha, burada evimi büyütüyorum. Ben burada evimi büyütmek istiyorum. Bütün paramı evimi büyütmek için harcıyorum ben. Evet. 400 TL evimi büyütmek için harcadığım paraların hepsi oraya gitti. Tamam, şimdi ben başka bir işte gitmek istiyorum. Başka bir işe gitmek istiyorum. Bu ne? Parti odasına ışınlan. Ne oluyor? Ne oluyor? Beni parti odasına ışınladı. Ben öbür tarafa tekrar gidebileceğim değil mi? Aman tanrım, bahşiş. Evet, bahşişimi de aldım. Ben hemen evimi tekrar büyüteyim. Niye gözükmüyor buraları? Gözükmüyor vallahi. Tamam. Şimdi ben... Ev çok iyi ya. Oha. Oha, bu kadar zıplayabiliyor muydum? Yok, zıplıyor. Ben hala... Oha, çok güzel zıplıyorsun. Şimdi evimi göstereyim size. Evim bomboş gördüğünüz gibi. Ben diğer tarafa gitmek istiyorum. Ben diğer taraf... Aa, şuraya git. Teleport. Artık gidebilir miyim? Ben burayı istemiyorum. Bir dakika ya, buradaki iş yeri nerede? Hayır. Çık. Evet, ayrılacağım. Güzel. Ben eski evimi istiyorum. Burası bana çok tuhaf geldi. Ben orayı tam anlamadan şey yapmak istemiyorum. Tamam, kuryeciliği yaptık. Bakalım şimdi ne yapsak? Ben bu sefer aşçı olmak istiyorum. Aşçı çünkü en sevdiğim şey. Kasiyer de çok güzel ama ben aşçı olacağım. Kasiyeri kimse yapmıyor. Aa, aşçı iki tane varmış, tamam. O zaman ben hemen kasiyer olayım. Ne istiyorsunuz efendim? Pizzamız her zaman sıcak ve tazedir. Siparişini alayım. En iyi pizza bizde. Ne istersiniz? Bence bu daha mantıklı. Bakayım başka. Evet. Oha oha, kasiyer kaç tane oldu ya. Tamam, bundan istiyor. Kızım Elsa. Bu işi sana bırakıyorum. Ben üstümü değiştireceğim. Herkesin yanında soyunacağım. Bakalım tişört nerede?
Aha bahşiş. Kaç TL? 2 TL. 2 TL verdi. Güzel. Tişört bu. Pantolon. Bir tişört kapat şunu. Tişörtü. Şu pantolonla hani bazen üstten aynı anda oluyor ya. Aha güzel. Ama alt kötü. Alt iyi tamam. Alt da iyi. Şu. Bu daha güzel. Başka başka başka. Hayır. Hı hı. Ya aman hiç umurumda değil. Üstümü çıkarmayacağım. Böyle yiyeyim ben. Hiç uğraşamayacağım. Evet. Pizzamız. Şunu bir kapat. Şunu bir kapat. Eyvah yangın. Lan içine girmiş. Isıtın şunu. Ay söndürün şunu. Aa. Aa, öldü. Öldü. Tabii oraya girersen ölürsün. Şimdi bir at. Allah Allah. Bana bırakın buraları. Ben buralarda feci iyiyimdir. İzninizle, izninizle bana bırakır mısınız? İzninizle. Bana bırakın bir her şeyi. Şimdi 4 tane bundan hepsini koy. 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 Lan niye çıkartıyorsun? Çıkarmasana. <laughs> Bu da öylesine dolanıyor bunda. Yalnız yangın tüpünün içerisinde de gazoz olması ayrı bir şey. Gönder. Aha yanıyor. Yanıyor vallahi da yanıyor kızcağız. Lan ben o değilim. Oha aşçıyken kasiyer oldum. Isıt şunu. Daha şunları da çıkar. Ne oluyor ya? Her şey karıştı. Lan böcekli pizzayı mı ısıttınız? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Bunu bir çıkarmama izin ver. Yalvarıyorum. He ben boyatıyormuşum. Şunu bir çıkar ya. Aç şunu. Ne oluyor? Kızdı. Kızarsın tabii. Lan kafasını. <laughs> Çok güzel attım şuraya. Koyar mısın şuraya? Şuraya. Aman. Bu da olmadı. Ben niye buna koyamıyorum? Aa, ha koydum. Allah gitti. Böyle bir sipariş. Bir şey diyeceğim. Pişirilmemiş olduğu için buraya atman şart mıydı?
Şimdi şunu, şunu, şunu. Bir şunu, şunu, şunu. Bir şunu, bir şunu, bir şunu. Koş, koy. Lan böcek lan. Lan böcekli şeyi at. Allah'ım yarabbim, böcekli şeyi atıyor ya. Çöpe at. Şimdi bunları çıkarmam lazım. Allah yanıyor. Adam yanıyor. Adam yanıyor. Adam yandı. El çocuğum niye yanıyorsun? Niye kendini fırına atıyorsun? Allah'ım yarabbim. Ben çıkıyorum bu işten ya. Ben müdürü görmek istiyorum. Müdürcüğüm. Müdürüm. Beni içeri alır mısın? Allah. Hayır. Hayır. Ben bunları istemiyorum. Müdürüm. Ben bunları da yapayım. Ben her şeyi yapayım ya. Her şeyi bana yaptırıyorsunuz. Her şeyi bana. Burada başka bir işe yaramıyorum ben. Allah, kafamda pizza var. Hadi beni ayın elemanı yapın. Bu kızdan daha çok çalışıyorum. Yok, bu kız daha çok çalışıyormuş. Tamam, anlaşıldı. Müdürüm, sizinle konuşmak istiyorum. Size ifademi vereyim.
Ha?
He, ben de bilmiyorum ne olduğunu. Nasıl bir ifadem var benim? Yüzümde soru işareti çıkıyor. Aha, uyudum. Merhaba. Patronla kızışıyorum. <laughs> Çok iyi ya. Patronu niye ben kızışıyorum ya? Aha. Ay teşekkür ederim patronum. <laughs> Çok güzel bir konuşma geçiriyoruz şu an patronla. Aa. Beni işe yolladı. Ben işte olmak istemiyorum. Benim için bu değil. Patron beni işe al. Farklı bir işe al. Ben burada çalışmak istiyorum artık. Gökten ölü insan yağdı ya. <laughs> Tamam. Bu işi evet başlayalım. Ne yapacağımı biliyorum evladım. Ama ben hiçbir işte çalışmak istemiyorum. Ben ayrılıyorum. Ayrıl. Müdürün odası. Müdürüm odanızı açın. Müdürüm, müdürüm, müdürüm. Odanızı açın lütfen. Odanızda gezinmek istiyorum.
Odanızı açtığınız an içeri gireceğim. Ve videoyu sonlandıracağım. Neden videonu sonlandırma işini sizin odada yapıyorum bilmiyorum. Hadi açın şu kapıyı lütfen. Allah'ım yalvarıyorum. Ağladı. Aa, müdürümü sözlerimle ağlattım. Oy veriyorum. Müdürü attır. Evet, müdürü attırmak için oy verdim. Umurumda değil. Müdürünüz olmak istemiyorum. Müdürümüzün olmanı istemiyorum. Müdürü attırmam için bir oy aldım. Daha da vermek istiyorum. 8 tane oy ben verebiliyor muyum? Veremiyorum. Artık ben oy veremiyorum. Ve gece oluyor. Gündüz mü oluyor? Gece mi oluyor? Bilmiyorum. Ben de bu videoyu bitiriyorum. Umarım video... Patron bana iyice kızdı. Ben dışarıda videoyu sonlandırsam iyi olur. Lan patron geliyor. Patron geliyor. Kıyafetimi değiştirsin. Aha, double zamanı. Ne oluyor? Ne oluyor? Aa. Aa, dondu. Bir şey oldu. Heh. Patron hala kızıyor. Patron burada olmasa da kızıyor. Neyse ben videoyu sonlandırmak istiyorum. Sonlandırmıyorsunuz. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle de olmuyor. Yüzüm gözükmüyor ya. Niye bağırıyorsun? Bağırıyorsun. Ne biçim kanattır o. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz yorumlarda belirtiniz. Belirtirseniz çok sevinirim. Bir de like atın, abone olun, bildirimleri açın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bana tip tip bakıyor. Niye tip tip bakıyorsun sen? Ben ne yaptım sana? Ay Allah. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.